Merhaba, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz. on versus onluk bir haritadayız. üç part gelecek ve kırmızıyız. Tabii ki çok olan takım. Uf, diğer takımda bayağı adamlar çıkıyor. Evet, bu birinci partı inşallah alırız. Alamazsam zaten siz koymam. Yani izlemiyorsunuzdur şimdi şunu. İzliyorsanız bu partı da almışızdır. Abi adam beleşten orayı aldın, oraya izin vermeyeceğim. Oraya izin vermeyeceğim. Orayı da alamazsın ya. Şimdi öncelikle şu mide bir gidelim. Abi iyi, mide gidiyoruz hemen. Tamam. Bizim takım iyi çıktı. Ortaya hemen ele geçirelim. Adamları da keselim. Şöyle hemen geçelim. Hadi adamları kıracağız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Haydi. Uf, on tane diamond. Abi adamlar çok güzel. Yeni geliyorlar. Yardım. Oha. Oha, baga gel. Baga gel. Ölmem ki. Bizim adam kıracak şimdi. Ölmem. Ne oldu? Yap. Adama düşerken vursaydık çok ciks bir hareket olurdu da. Nerede? Abi donma ya. Pingim kaç ki benim? Slash ping yazınca ping göstermiyor ya. Gıcık oluyorum. Gıcık.
Abi en son benim vurduğum adam aşağı atladı. Kili bana verdi. Çok seviniyorum öyle olunca. Abi şimdi adamları çatır çutur keseceğiz. Hiçbir şey yapamayacak adamlar. Bizim yumurtamıza hiç elleyemeyecekler bile. De adam mı var lan orada? Herkes birini kovalıyor sanki. Şimdi öyle dedik de birden gelip kırarlarsa yani. Çok pis tutarız yani. Haydi altı kişi kaldılar abi. Abi altı kişiyi de alırız. Abi ortadalar. Abi hadi arkadan clean up. Orta. Adam adam. Adam adam adam. Oha. Lagır lagır lagır. Çarpıl lan. Abi hayır. Kırdırtmayacağım. Abi şu yemeği ye. Ben düşürdüm. Lanet olsun. Herkesi de ben düşürüyorum ya. Bak kili verdi bana. Salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk. Hadi. Oğlum adamlar nerede lan? Enchantlı yapı falan yapıp bizi öldürürlerse çok sinirlenirim yani ben. Öyle böyle değil. Gene ölüyorduk. Tamam abi. Abi adamları keseceğim abi. İnşallah demir set yoktur. Oha! Abi hack gibi kesiyorum. Vallahi hack gibi kesiyorum. Hacker. Ben hacker'ım, kabul ediyorum. Manyak kesmiyor muyum abi? Takır tukur adama geçire geçire sağa sol.
O bir kişi bizi öldürürse muhtemelen o da o köşede, bak o köşede birden geleni düşürüyor. Abi dedim aha biri bizi arkadan yumrukluyor. Hadi abi o üçüncüyü de bulalım. Hadi abi. Abi o üçüncüyü de keselim. Büyük ihtimal o saklanacak. Değerli dakikalarımı ona harcayamam ben. Hadi gelsin de. Ben en iyisi adamı bulduğumuz ya da kesmeye yakın olduğumuz zamana kadar sarayım. Şimdi başlasın.
Neredesin? Neredesin? Haydi gel. Hadi anam kıracak. Kıracak. Haydi. Haydi. Diamond mı diyor? Ne diyor? Ortadaki mi? Aa, ortada adam var ya. O acaba. Ortaya geliyor. Ana haydi. Haydi abi seni tanesi. Dur. Şu köşesine biliyor bazıları. Hadi hadi. Adam bizi köpeklerin en çarpısı depoyu. Abi neredesin? Senin aynı takımdayım ben. Salak, yemin ediyorum gerizekalı çocuk ya. Amacı ne? Amacı neydi ki şimdi? Neydi amacı? Allah kapıda gider işte inşallah. Resmen burada video çeken var. Şimdi bakalım adam buraya tutmuş bir adam var. Dur. Adam orada shift basıyor yakalamam mı şimdi? Seni elvan balton. Burada geliyor. Kesin orada. Hayır kötü. Ölüyor mu? Ölmedi. Sürünecek. Abi. Adam nerede? Adam sen çık ortaya. Dur dur. Şşt şuradan. Geliyor ya. Geliyor bakalım şöyle. Bir muhabbet geçer. Hadi abi. yirmi iki. Tamam. Gidelim şimdi. Ay, Hop, hadi, hadi. sekiz tane altın. Hop. Ver bana şuradan. Kaç tane geliyor? Oo, yirmi tamam. Ben o okları kullanırım. yirmi. Al. Bir de chestplate'e. Pantolonu deli yaptık mı? Hop hop tamam. Adam nereye saklandı? Ben onu anlayamadım. Adam niye saklandı ki? Adam biri niye saklandı? Buraya iki tane girecek. Lütfen ama. Midde mi diyor? Ne diyorsunuz lan siz? Adam midde galiba. Mid. Abi. Abi saklanmaya ne gerek var ya? Kazanacağım sanıyor. Abi işkence. Abi sen mal mısın? O kim ya? Oyunu bitirerek. Neden neden? Ya. Boğazım ağrıdı lan. Evet nerede? What the hell? Hangi cehennemde? Abi niye saklanmıyorsun? Ölümle saklanmaz. Var ya. Bu videonun editinde.
Birden. Aha aha Abi ne oluyor? Bilgisayar çöktü. Arkadaşlar bilgisayar öldü. Öldü öldü. Hmm. Tamam. Neyse ikinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Geçsene, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu parttan devam ediyoruz. Bu ikinci partı üçüncü deneyişim. Size bir şey deneyeceğim. Ben dünya diyeceğim. Dünyanın en şanssız insanıyım. Birinci denememde bir vs bir kaldık. İkimizin de egi yok adamla. Ben blok koyarak gelirken adam setsiz, ben çelik setim. Bir şey yoktur dedim ama adamın oku varmış. Yayı varmış. Adam birden bana vursun. Ben uçayım. Abi böyle fake görülmedi. Sessiz adam, ben geliyorum. Adam yayı çekti. Ondan sonra dur, ikincisine gelmedim, tamam mı? Abi bizim takımdan tek kaybeden ben oldum. Tamam mı? Şimdi ıı, anlatmaya başlıyorum. Şimdi adamların yumurtasını kırdık. Tamam mı? Ondan sonra ıı, sevindik. Ondan sonra adamların dokuzunu öldürdük. Tamam mı? Bir adam kaldı ya, bir adam. Ondan sonra biz seviniyorduk. Herkes base'de onu ararken adam midde saklanıyormuş, ortada saklanıyormuş. Bizim base'e geliyor. Tamam mı? Ben koruyayım dedim bizim base'i, tamam mı? Adam beni aşağı attı. Ondan sonra tam abi canım, kalplerim gitmeye başladı aşağı düştüğümden dolayı. Tam ölmek üzereyim. Birden yumurtamız kırıldı. Yumurtamız kırılınca da kaybettim. Ve sinirimi şu keltoştan çıkardım. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. iki üç saniyeyle kaybettim ya. iki saniye. Abi biz blue muyduk? Evet. Blue onlar. Ve biz de şey yapmışız, kırmışız onları. Tabi kaçar hemen adamlar da. Haklılar. Tabi. Ben olsam ben de kaçardım. Ama şu adam kaçamayacak dostum. Saklanamayacaksın. Üzgünüm. Saklanmasına izin vermedik adamın. Adamları teker teker katledeceğiz. Bu sefer böyle bir şey, öyle bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Oha oha oha, adam deli gibi vuruyor, deli gibi. Rek rek rek. Abi adamın bir kalbi kaldı. Vallahi bir kalbi kaldı. Yemin billah bir kalbi kaldı adamın.
Abi adamın bir kalbi kaldı ya. Acayip rek çaktıydım. Neyse. Neyse ona da şükretmek gerek. En azından yumurtamız kırılmadı. Sadece öldük. Şöyle. Biraz şuraya oturayım da. Abi yalnız gelse adam bizim yumurtayı elle kıracak. O yüzden bizim yumurtayı kapamamız gerekiyor. Kapamamız. Ne diyorum lan? Ne diyorum lan? Şuradan bir tane. Şunu. Abi hayır. O benim yemek. Yemek param. Lan! Allah'ın sala. Allah'ın gerizekalısı. Kırdırtmam o yolu sana. Allah'ın Allah'ın Abi senin kadar yok bu dünyada. Ya harbi salak, yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk. Abi kazanmak üzereyken adamlara gitme yolumuzu kırma nedir? Adam tekrar yapacak yolu. Ya da kıran değil miydi? Kıran hanginizdi lan? Ona şaplak atacağım. Abi vallahi hızlı koşma tuşu <laughs> takılı kaldı. Abi. Abi yok böyle bir şey. Abi kalbim sancıyor ya, vallahi kalbim sancılanmaya başladı. Abi hızlı koşma tuşunun takılı kalması nedir? Öldüm bittim yani. O korku yetti bana. En sonunda adam buraya gelecek. Hadi adama şaplak at. Adama şaplak at. Hadi at, yapabilirsin.
Adam uçtu. İşte babanız böyle. Oha bu ne lan? O kimin özelliği lan, benim mi? Benim özelliğim mi lan yoksa? Anlayamadım. Ben bakarım şimdi ona. Neyse. İkinci, ay üçüncü ve son parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Evet, üçüncü parttan devam ediyoruz arkadaşlar ve şimdi o kapı şeyini deneyeceğim. Kapının orada doğdum, ne güzel. Şu rabbit'i alayım, size bug'u göstereceğim arkadaşlar. Ee, çok güzel bir bug. Bug'dan dolayı oluşan kapı düşüyor orada. Çok güzel, bakın şimdi. Hemen oraya akarsak. Abi ya. Yetişemedik. Burada kapı oluyordu. Üf. Neyse artık. Shift basmış ki millet buraya gelsin, biri yok sansın. Sonra beni görsün. Aa desin. Bir on altı on yedi yaptım mı? Tamamdır arkadaşlar. Hemen hadi. Hadi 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 hadi. Haydi. Abi. Bir tamam. Set. Sete gel abi. Hop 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 hop. Abi şuradan yemeği bastık mı? Biz maviydik değil mi? Sonra unutuyorum takımımı, kendi takım arkadaşıma dalmaya çalışıyorum. O sırada adamlar arkalıyor, yumurtayı kırıyor falan. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Orada bir anda hemen orada olunca yani kapı oluyor yerde item olarak. O kapıyı da ben yani kapı kırmak zor. Ta balta gerekiyor. Oyunda da balta yok. O yüzden. Oo, oo kıracağız hadi. Hadi kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Hadi lan. Kıracağım. Kıracağım. Vallahi kıracağım. Abi bak adamlar o bugu yapmışlar. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Abi ya. Bizim adam niye korkaklık edip kaçıyor ki? Görüyorsunuz arkadaşlar o bugu da yani. Kapın bugu. Abi. Lan mide gidin, mid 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 mid. Şşş. Itemlarımı midde düzeceğim lan. Diyorum da birden adamlar gelir kırar, yumurtaya pandik atar. Sıkıntı o işler ya. Hop. Abi gelmeyin ya. otuz iki yapıp bırakacağım. Haydi. İnşallah adamları ben otuz iki yapamadan öldüremezsiniz. Amin. Amen. Amen ne? Abi bizim takımdan değilmiş. Bizim takımdan değilmiş. Help me. Help me. Tecavüz edin ona. O kadına tecavüz. Hadi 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 hadi. Haydi. Ne oldu, abimi getirdim lan. Abi o vurdu. Şaplak attı abi. Acıdı. otuz bir. Hadi bir tane çıksın. Tamam Beyze. Beyze haydi Beyze. Beyze gidelim. Adamları öldürmeyin. Allah'ınızı seviyorsanız ben bir şu demir setle adamları öldüreyim. O değil de bizim adamlar çatır çutur ölüyor. Ya adamlar çok iyi şaplakla aşağı düşürüyor. Ya bizim takım noob ya da adamlar full set. O zaman acıların çocuğu olurum. Kılıcımı da alayım.
Şimdi gidip redlere abi. Abi at şu. Abi iksiri atma. Lagına sokarım ha. Bizim adamları öldürüyormuşsunuz. Gelin beni öldürün lan. Dayak istiyorum, gelin. Haydi. Bizim adamlar kolay lokma tabi. Abi Allah'ını seven kazma at. Ne oldu lan? Ha. Desene. Gel lan. Artist. Allah'ın artisti. Abi, abi öldüm. Abi help. İkiye bir. Güzeldi değil mi lan?
Doğru, o karıyı bulacağım ben. O karıyı bulacağım. O karıyı. Abi adam kill çaldı. Ayıp. Abo. Abo. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.